Böyle diyor ve İstanbul'umuz için yeni yatırım ve yeni atılım hamlesini bizlere müjdeliyor. Şimdi bu güzel buluşmamızın ev sahibini dinleyeceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Beyefendi'yi arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Teşekkürler sevgili gençler, sağ olun. Sağ olun, teşekkürler. Değerli başkanımız, kıymetli siyasi partilerimizin başkanları, sevgili muhtar dostlarım, hemşerilerim, burada bulunan çok kıymetli Kent Konseyi Başkanı ve heyeti, aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarımız bizimle birlikte, e, tabii ki Esenyurt'un güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler ve özellikle sevgili çocuklar bizlerle birlikte, yol arkadaşlarımla birlikte buradayız. Size e, gerçekten önemli bir hususu sunmaya geldik. Değerli dostlarım, sevgili hemşerilerim, e, çocuklarımızın huzurunda şunları konuşurken insan utanıyor. Bir şehrin kuruluşundan bugüne nasıl heba edildiğini ve nasıl insanların yaşamlarının yok sayıldığını, bertaraf edildiğini burada görmek mümkün. Yaklaşık otuz üç yılına, otuz dört yılına şahit olan birisi olarak göz göre göre bu güzelim coğrafyayı İstanbul'un en çok harap edilmiş ve insanların hayatlarını yaşam ışığı yerine yaşamlarını karartma gibi bir döneme evirmiş bir süreci bize yaşatan bir bölgedeyiz. Bunları bilmemiz lazım. Hem yüzleşiyoruz, hem yüzleştiriyoruz, hem de gerçekten iki bin on dokuzdan öncesinin bir kabus gibi bu şehre yaşatıldığını da hatırlatıyoruz. Ama söylediklerimizin hiçbirisi işlerimize mani olacak düzeyde değil. Biz yine işlerimizi yapmaya, özellikle şehirdeki insanların gözlerini boyamaktan ziyade onların hayatını kurtarmaya, hayatını değiştirmeye, altyapılarını yenilemeye dair bu kente neler yaptığımızı önünüze sermeye gayret ediyoruz.
Bakın söyleyeyim, gerçekten İstanbul'da son dönemde güçlü ve önemli bir enerji yakaladığımızı ifade etmek isterim. İstanbul'un dört yanında ihmal edilmiş ne varsa dokunmaya, hayatı olumlu yönde değiştirmeye yoğun gayret gösteriyoruz. Güzel değişimlere ve köklü çözümlere imza atıyoruz. Her gün yeni bir projeyi hayata geçirmek için var gücümüzle yedi yirmi dört çalışıyoruz. Şunu söyleyelim, bizim projelerimizin özellikle bir bütün olarak kentsel hayatı dönüştürme kabiliyetine sahip olması için gayret içindeyiz. Olan durumu idare etmiyoruz. Radikal kararlar alıyoruz. Projelerin birbiriyle olan etkileşimine, diyaloğuna dikkat ediyoruz. Kendi aralarındaki sinerjiyi önemsiyoruz. Burada bir altyapı projesini çözerken üstündeki yeşil alan dönüşümünü, meydanları ya da hemen yanı başına nasıl fonksiyonlar koyabileceğimizi, nasıl oraya bir kreş oturtabileceğimizi ya da insanların çocuklarıyla birlikte özellikle kadınların bu bölgede faydalanabilecekleri sosyal alanları nasıl yaratabiliriz diye ortak bir sinerjiyi ortaya koyuyoruz. Tabii özellikle geçmişten bugüne Sayın Esenyurt Belediye Başkanı da ifade ettiği gibi tersine bir işlem hareketi sağladığınızda, yani önce altyapıyı değil, sonra üst yapıyı yapmak değil, önce üst yapıyı ve de fütursuzca, yani bire dört, bire beş, bire on bir anlamsız artışla beraber şekillendirdiğinizde, işte bugün derenin kaynağını bir yere getirip doksan derece kaydırıp tekrar yola koymaya çalıştığınızda her sene suyun bastığı, hatta insanların öldüğü şehirler yaratırsınız. Ama biz burada bu hatayı düzeltiyoruz ve can ve mal güvenliğini sağlamak için gayret ediyoruz. Düşünün, İstanbul'un göbeğinde iki bin yirmi üç yılında, yirmi birinci yüzyılda insanları öldüren bir şehir var ettiler. Biz insanları yaşatmaya çalışma gayreti içerisindeyiz. O bakımdan üstüne diktiğiniz lüks binaların ya da adına rezidans dediğiniz bir takım yapıların aslında altında yatan o ne yazık ki geri kalmışlığı bugün düzeltme çabası içerisindeyiz. Bakın, dere yataklarını imara açamazsınız ama açtılar.
Altyapısız bina yapamazsınız, yaptılar. Bakın deniziniz, boğazınız olabilir ama iki bin yirmi üç yılına gelene kadar, iki bin on dokuz yılına gelene kadar hala denizlerinize, o canım İstanbul Boğazı'na atık suyunuz, yani çok affedersiniz, tuvaletinizden çıkan su akıyorsa bir anlamı yok o boğazın veya denizin. İşte onun için biz şehre, proje kavramına farklı bir açıdan bakıyoruz. Bizim için mesele buraya bir meydan, şuraya bir yol yapalım, oraya bir yeşil alan konduralım meselesi değil. Biz o meydanın, o yolun, o yeşil alanın hep birlikte kent hayatına katacağı değeri, insanların yaşamına katacağı kaliteyi, çocukların orada iyi yetişmesini sağlama gayreti içerisindeyiz. Bizim için mesele hemşerilerimizin hayat kalitesini kendilerine umut şehri olarak seçtikleri İstanbul'da arttırarak yaşamlarını sürdürebilme meselesidir. İşte Haramidere'de yaptıklarımızın ve yapacaklarımızın altında yatan felsefe de budur. Biz Haramidere'nin ulaşım, altyapı, çevre gibi sorunlarını bütün yönleriyle kalıcı bir biçimde çözmenin peşindeyiz. Durum idare etme peşinde değiliz. Bu milyarlarca lirayla göz boyayıcı onlarca iş yapardınız Esenyurt'ta. Ama biz gözümüzü kırpmadan bir kişinin bile hayatını kaybetmesine tahammülümüz olamaz diyerek buraya milyarlarca lirayı akıtmaya devam ediyoruz. Bu yolda çok önemli işler başardık. Daha da fazlasını başarmak için gayret göstereceğiz. Bizi hiçbir işi günü kurtarmak ve rant üretmek adına ya da sadece seçim kazanmak adına yolculukta görmeyeceksiniz. Biz sadece doğru, adil ve kalıcı çözümler üreten olacağız. Kente dair bilimsel, çevreci, sosyal adaletçi bir yaklaşımının tabiriyle, tabiri caizse geleceğe yakalamanın yolcusu olarak göreceksiniz. Doğru bir bakış açısının ürünü değilse asla ve asla o yanlışa imza atmayacağız. İstanbul bu gördüğünüz Haramidere'deki yanlışla ne yazık ki birçok örneğiyle dolu. Aynısını birçok yerde bize yaşattılar. Bakın Ayamama bunlardan birisi. Başka noktalar, Kurbağalıdere bunlardan bir başkası. Onlarcasını sayabilirim. Bakın bu Haramidere'de az önce görüntülerde gördünüz. Sadece yukarıda Esenyurt Belediyesi'ne ait bir halı sahanın altına bir milyon metreküp hafriyatı yığmışlar. Üstünü de göz boyamak için çok az bir paraya halı saha yapıp Esenyurt Belediyesi'ne sözüm ona spor sahası yapmışlar. Efendim? Evet. bir milyon metreküp hafriyat ya da hemen onun biraz daha altındaki iki yüz elli bin, iki yerde bir milyon iki yüz elli bin metreküp hafriyat neyin hafriyatı? Şuradaki binaların hafriyatının döküldüğü yer. Bedava mı döküldü? Hayır. Çok büyük paralara döküldü. Kimin cebine gitti? İşte bunların hepsi araştırılmalı. O bakımdan sadece iki nokta. Peki biz ne yapıyoruz? Şimdi o toprağı tekrar oradan kaldırıp yol yapmak zorunda kalıyoruz. O toprağı tekrar oradan kaldırıp dere geçirmek zorunda kalıyoruz çünkü su basıyor buraları. Yapmazsak insanlar ölecek. İşte bu sadece on beş yılın, yirmi yılın ihanet tablosu. Bakın bunun altını çizelim. Sevgili muhtarlarım, sevgili dostlarım, bu büyük bir kötülük. Sakın ha sakın bu masumiyet diye bir şey asla kabul etmeyin. Bu çok büyük bir kötülük. Bu paralar birilerinin cebine giren paralar, birilerinin cebinden çıkan paralar. Şu anda sizin için yaptığımız bu harcamalar, bakın yedi, sekiz, on milyar lira dediğimiz o paralar sizin cebinizden çıkıyor. Bizim cebimizden çıkıyor. Bizim paramız onlar. Şu evlatların, şu güzel çocukların cebinden çıkıyor. Onları borçlandırıyor. O bakımdan milletin parasını çarçur edene, milletin parasını pul edene, milletin parasını kendi parası zannedenlere bu milletin tahammülü olmayacak. O insanlara, o yöneticilere ne Esenyurt'ta, ne İstanbul'da, ne de başka bir yerde sizler asla geçit vermeyeceksiniz. Se- sevgili hemşehrilerim, bu kupan arazi hevesiyle bu kadim şehre rant gözüyle ihmal ihanet dönemine dönüştürdükleri süreci hep birlikte sonlandıracağız.
Önce vatandaşın ihtiyacını gözeteceğiz, insanımıza saygı göstereceğiz, kente özen göstereceğiz, çocuklarımıza gelecek hazırlayacağız. Tüm yatırımlarımızı gerçekten büyük bir gayretle yapıyoruz. Bakın, devletin hiçbir kurumunun, hiçbir finans kurumunun, bankasının, İller Bankası'nın dört yılda bir kuruş lirası ne bize nasip olmuştur ne Esenyurt Belediyesi'ne. Bu partizanca bir tutumdur. Milletin parasıyla ayrımcılık yapmak ne ahlaka ne inancımıza sığmaz. O bakımdan biz yine de özenle, saygıyla işlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Hızla bu işleri bitireceğiz. İnşallah çok güzel bir manzarayla dönem sonuna geldiğimizde şu bölgede hayatı değiştirmenin keyfini hep birlikte yaşayacağız. Bugüne kadar ve bundan sonra emeğini ortaya koyan, ter döken her arkadaşıma, yüklenicisinden çalışan genel müdürümüze, yöneticilerimize, işbirliği için Esenyurt Belediye'mize, heyetine, başkanına teşekkür ediyorum. İnşallah yakın zamanda açılışta yine burada buluşmak dileğiyle, burada bulunan, özellikle bugün o cıvıl cıvıl sesleriyle bizi yalnız bırakmayan sevgili kızlarımıza, oğullarımıza teşekkür ediyorum, çocuklarımıza. İnşallah e, bu yaz döneminde bugün sadece bir proje tanıtımı için buradaydık. Bu arada bu toplantı sonrasında Genel Sekreter Yardımcımız, Daire Başkanımız ve onunla beraber heyetimiz muhtarlarımızla bir arada olacaklar. Onların varsa ilave sorunlarını dinleyecekler, dertleşecekler. Onları da ben daha sonra irdeleyeceğim. Şunu da söyleyeyim, bugün günlerden cumartesi, önümüzdeki hafta içi bir akşamüstü yine tam bu noktaya çocuklarımıza genişçe bir e, yaz dönemi e, kamyonumuz gelecek. Onun içinde hem onlara güzel hediyelerimiz, kitaplarımız, kırtasiyelerimiz olacak. Çocuklarımızı buraya yine bekliyoruz. Çarşamba günü diye belirleyelim. Çarşambaya hazırlık yapsın arkadaşlarımız. Yine bu bölgedeki mahallelerimizin muhtarları gelirler. Çocuklarımızla beraber hem bir minik aktivite hem de yaz dönemi kamyonumuzla beraber onlara bir, en azından bu kadar çok konuştu gittiler demesinler. Arkadan onlara güzel bir yaz hediyemiz gelsin. Hepsini sevgiyle öpüyorum, kucaklıyorum. Bizi dinleyen ailelerimize, anne babalara sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Şimdiden hizmetlerimiz hayırlı uğurlu olsun.
Efendim, kıymetli muhtarlarımız lütfederseniz bugünün anısına sizlerle bir fotoğraf almak istiyorum.